Arkadaşlar hepinize merhaba. Benim bir slogan bulmam lazım dedim Tunga'ya. <laughs> Diyor ki evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kanalıma üye olursanız sevinirim diye bir giriş patlat dedi. <laughs> Neyse hiç benlik değil ama yapabilirim, bilmiyorum, düşünüyorum. Arkadaşlar çok kısa geçeceğim. Saçlar insanların e, saçları köklerini bildirir. Yani kökleri, saçlar ne kadar uzunsa kökleriyle o kadar irtibat halindedir insan. Saçlar ne kadar uzunsa köklerine o kadar sabrediyor demektir. Saçlar ne kadar uzunsa e, kökleriyle sağlam bağ kurmak için çabalıyor bu kişi demektir. Yani bunun kadın erkeği yok arkadaşlar. Kadın erkeği yok çünkü Kızılderililerde de bu böyledir. Kızılderili aile e, ilişkileri, yani insanların birbiriyle e, akraba bağlılıkları çok kuvvetlidir arkadaşlar. Aslında simge odur ama bunu bambaşka yerlere, işte uzun saçlı kadın daha kadınsı filan faşman. Öyle bir şey yok. Kadın saçıyla hani sabrını ya da erkek saçıyla sabrını ifade eder. Maalesef ki gördüğümüz gibi günümüzde işte modern erkek tiplemesinde kısa saçlar daha böyle e, ay gene konuşamadım. Ben konuşamıyorum arkadaşlar bazen. Neyse erkekler, e, günümüz erkekleri, modern erkekler e, kısa saçı tercih ediyorlar arkadaşlar. E, sıfır tıraş, kısa saç tercih ediliyor. Neden? Çünkü hiç kimseyle bağ kurmamak demektir. İçgüdüsel. Siz kendinizi tanımıyorsunuz demektir. Eğer bunu anlatamıyorsanız, bunu ifade edemiyorsanız, neden kısa tercih ettiğinizi anlatamıyorsanız, e, ben size anlatayım arkadaşlar. Bağ kurmaktan yorulmuşsunuz demektir. Bağ kurmak sizin diğer e, sorumluluklarınızı yerine getirirken, hayatı yaşarken bağ kurmak sizi yoruyor demektir. Anlatabiliyor muyum? Mesela oğlum Tunga saçlarını üç numaraya vurdurdu. Ders çalışırken boğuluyor. Bu sene bitirmek istiyor. E, Malatya'dan, Malatya ez, ez, ecza, <laughs> eczacılıktan Çukurova Eczacılığa, e, İnönü Eczacılıktan Çukurova Eczacılığa not ortalamasından dolayı nakil e, geldi kendisi. Ekstra böyle e, görmediği dersleri yüklendi. Çocuğun beşinci senesinde mezun olmaya gayret sarf ediyor. Bu arada arkadaşlar eczacılık beş senedir, yanlış anlamayın. Çok şükür bugüne kadar fire vermedi ama altıncı seneye kalabilir çocuğum. Zaten bir altıncı seneleri var bu çocukların. <laughs> Yani tıptan farklı değil.
Eczacılıkta da altıncı senede hani asgari ücretle e, bir yerde çalışmak zorunda, bir eczacının yanında çalışmak zorunda kendisi eczane açabilmesi için arkadaşlar. Tabii başka alternatifleri de var. Çok hızlı konuşuyorum. Ben hızlı konuşan YouTuber'ları sevmiyorum ama ben <laughs> hızlı konuşmak zorunda kalıyorum. Dün hızlı konuşmaya çabaladım, evvelsi gündü pardon. Hızlı konuşmaya çabaladığım zaman diyeceğim şeyleri unutuyorum arkadaşlar. Ben yavaş konuşma insanıyım ama şu an için yapacak bir şey yok. Hızlı konuşmaya başladım. Hızımı bitireceğim bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar saçlar kökleri ifade eder. Yani e, e, kadınların e, eğer kadınlar saçlarıyla oynadıkları zaman, eğer demeyelim, kadınlar saçlarıyla çok oynadıkları zaman şöyle bir intiba uyanıyor erkeklerde, psikolojisi bozuk. Hayır, tam tersi. İşte e, erkek ya da kadınların toplumda e, kadınlar bir sorun yaşıyorsa ve bununla mücadele ede- edemiyorsa ya da aile içerisinde bir, birincil böyle kan bağı yakın aile içerisinde ya da işte kendisine yakın aile adlettiği kişilerce böyle sorun yaşadığı zaman arkadaşlar kadınlar saçlarıyla oynuyorlar, kısa kestiriyorlar. Evet, neden? Sorun neden? Arkadaşlar neden? Çünkü kadınlar, çünkü kadınlar ya da erkekler hiç fark etmiyor. O bağı koparmak istiyor artık. Yorduğunuz için o bağda yaşamak istemiyor. O bağla bağlanmak istemiyor. Bağ koparmak istiyor. Tabii ben kendimi bu şeye katmıyorum arkadaşlar. Ben bir saldırıya uğradım kuaförüm tarafından. <laughs> Saçlarımı yaktı. Yandığı için saçlarımı zaman zaman böyle yine de direndim. Yanık saçla uzun uzun gezdim. Böyle e, şu boyalı yerler aşağı kadar insin diye. Hatta bu boyalı yerleri de yakmaya devam etti. Ben e, dip boya yaptırmaya gittiğimde sürekli açık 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 açık. E, saç yıpranıyor. Açık renk saç yıpratıyor, saçı yıpratıyor. Benim saç tonum işte bu. Bir buçuk aydır boya yaptırmıyorum. İşte bu. Yani nedir bu? Röfle gibi ama dümdüz hepsi. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Balyajı, röfleyi seviyorum ama neyse oraya girmeyelim. Benimki bir saldırıya uğradığı için kısa şu an. Ben uzun saç seviyorum. Ben sabırlıyım. Ben sorun da yaşasam köklerimden bağımı koparmak istemem. Niye isteyeyim ki? Niye o karşımdaki istesin? Niye ben pes edeyim? Niye ben vazgeçeyim? Niye ben mücadele etmekten vazgeçeyim? Ben mücadele kadınıyım arkadaşlar. Ben koç üzeri aslanım. Ee, bütün gezegenlerim ikizlerde toplaşmış. Ağzım laf yapar. Ama konuşmaya korkarım. Korktuğum zaman işte böyle karışıyor orada ne, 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 nereden <laughs> diyeceğimi şaşırıyorum. Direkt söylemem gerek bazı şeyleri. Direkt söylemeyip dolandırmaya, dolandırarak böyle e, şeyli anlatmaya çalıştığım zaman, başka yollardan anlatmaya çalıştığım zaman bir şeyi mübalağa ya da işte başka çeşit e, anlamlar yükleyerek kelimeleri anlatmaya çalıştığım zaman tıkanıyorum arkadaşlar. Tıkandığım zaman da konuşamıyorum zannediliyor. Hayır, konuşurum direkt. Direkt kafamdaki, şuramdaki, dimağımdaki fikirleri direkt söylesem var ya, ortalık kelalinin bağına döner. Arkadaşlar, kadınlar bağ koparmak için saç keser, kestirirler, saç keserler. Her neyse, ya da erkekler bağlarını hafifletmek için saç keserler. Ee, ağır gelir. Ee, neden Kızılderililerde daha işte e, o tür şeylere, neden geçmişte daha çok uzun saç tercih ediliyordu? Çünkü hayat bu kadar hızlı değildi. Çünkü e, teknoloji bu kadar gelişmiş değildi. Teknoloji ne kadar gelişiyorsa, gelişirse arkadaşlar biz o kadar yoruluyoruz. O kadar daha fazla sorumluluk ve iş yükü biniyor üstümüze. Bizim kafamız bunu kaldırmıyor. Belki süreç olarak kısa sürede yapıyoruz yaptıklarımızı, yapmamız gerekenleri. Kısa sürede bitirdiğimiz için zaman kavramıyla iş yükü yüklüyor çalıştıranlar ya da işte yönetenler zaman kavramıyla kişilerin sırtına, kafasının içine yük bindiriyor. Öyle bir şey değil. İnsan ona ona programlanmamış arkadaşlar. İnsan o kadar yük yüklenmeye programlanmamış. O zaman işte kendisiyle uğraşıyor. Kendisiyle e, cebelleşiyor. Saçını kestiriyor. İşte dövme yaptırıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor. Mücadele şekli. Yani insanların bir mücadele şekli ağır geliyor. Şunları şöyle upuzunken, belindeyken yıkamak çok zor. Onlarla mücadele etmek çok zor. Ama işte yıka çık ya da yıkama, <laughs> sil, kel yap, sil. Bazen kel yaptırasım gelmiyor değil ama. <laughs> Beni pes ettiremezsiniz. Etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Etmem. Ölmem lazım. Tamam, ölmem lazım. Mesela ben küçükken büyük teyzemin büyük kızı bize gelmişti. Üniversitede okuyordu. Adana, Çukurova'da inşaat mühendisliği okuyordu herhalde. Herhalde bilmiyorum ya, makine mühendisliği. Neyse, mühendislik okuyordu. Allah rahmet eylesin canım Ayla ablam. Ayla ablam kahküllerini kesti, tamam mı? Bizde kalıyor. Benim de ertesi günü doğum günüm. Kahküllerini kesti. Kız kardeşlerim, ablalarım, ablalarım da yanılmıyorsam kakül kestiler. Ben de imrestim. Tabii ki de imrestim değil. Kelimelerin hepsinin doğrusunu bilirim ama yanlış kullanırım. Özellikle de kullanırım. Dilim sürçer kullanırım. Neyse, konumuz bu değil. Arkadaşlar imrendim, kıskandım, canım istedi, ben de kestim. Kakül kestim. Şuradan şuradan şuradan. <laughs> Annem beni ertesi günü kuaföre götürdü sabah. Ya da o gün bilmiyorum, alelacele. Saçlarım upuzundu. Ya ne var şuradan kakül uzunlu kısalı kesilmiş, ne uzar uzar. Niye hepsini kestiriyorsun? İlk orada başladı benim saç şeyim, travmam. Sonra kızımın saçlarını babası benden habersiz daha bir yaşını doldurmadan kestirmişti. Erkek tıraşı, sıcakta yanmasın diye. Manyak. <laughs> Annesine sorsana bir. Sonra ilkokuldayken e, Ankara soğuk, çok bitliydi çocuklar. Yani bunun e, şey e, şeyle hiç alakası yok. Sosyal statüyle hiç alakası yok arkadaşlar. Yani bilmiyorum, Ankara'da bit sorunu çok yaşadım ben. Çocuğumun upuzun saçlarını kısacık kestirmek zorunda kaldım. Şöyle kestirdim ama hani uzunda temizlemek daha zordu. En azından belki zor değildi. Ben korktum, korktuğum için kestirdim. Bitle hani mücadele etmenin, e, bit şampuanının ne kadar etki edeceğini bilmediğim için eskiden anam gazla tarardı. Bende de oldu birkaç kere bit. Neyse arkadaşlar, kadınlar için saçlar önemli. Belki erkekler için de önemli ama işte esas mesele bu. Köklerimizden, bağ kurduklarımızdan, bağlılıklarımızdan, bağımlılıklarımızdan kurtulmak için saçlarımızla uğraşırız. Saç güzeldir arkadaşlar. Saç sabrı simgeler. Yani e, böyle e, cevri kesilmiş, e, cevri işte zarar verilmiş saçların kısaltılmasıyla karıştırmayın ha. <laughs> Bilinçli kesilen sağlıklı saçlarla işte e, başkalarının bilinçli bir biçimde zarar verilmiş saçları düzeltmeye çalışa, çalışmak için kısaltılmış saçları birbirine karıştırmayın arkadaşlar. Ben saçlarımla oynamam. Ah, ilk sarıya, sapsarıya boyattığımda da kuaförüm o güzelim saçlarımı ne yaptı? Melik abi dinliyorsan kırgınım sana. Kalbim çok kırgın, tamam mı? Madem sapsarı saç sağlıklı olmayacak, sen bu işi biliyorsun. Ben hiç denememişim sapsarı saç. Niye sen benim saçımı mahvettin? Saçlarım sağlıklıdır arkadaşlar. Biraz da fazladır. Hani fazlalığından şikayetçiyim. Döküldüğü zaman da niyeyse üzülüyorum. <laughs> Kel kalacağım diye korkumdan herhalde. Hani şeyli dökülse, <laughs> kıvamlı dökülse orada duracağından emin olsam hiç üzülmem. Üç, bir kadında bulunması gereken saç e, tel sayısı da fazla. Kalın da saçlarım. Bu aralar bayağı döküldü. Herhalde ya sonbahar ya işte az besleniyorum, ondan kaynaklı bilmiyorum işte, her neyse. Arkadaşlar yine yaptım on iki dakika. üç dakika diye baş <laughs> başladı. <laughs> on üçe doğru gidiyoruz. Herkese iyi günler arkadaşlar. Arkasından bir video daha gelecek inşallah. Bir aksilik çıkmazsa. Bye.